Merhaba arkadaşlar, bu videoda bench press'inizi nasıl arttırırsınız size o yöntemleri söyleyeceğim. Eğer bench press'te takıldıysanız belli bir süredir kilonuz ya da daha ağır çalışmak istiyorsanız bunları dinlemeniz sizin faydanız olacak. Kısa vadede sonuç verecek yöntemlerle başlayalım. En iyi yöntem formunuzu düzeltmek. Formunuz ne kadar yanlış? Çok az bilginiz varsa bench press nasıl yapılır videomuzu izleyin. Ben şimdi kısaca size özetleyeceğim, önemli noktaları göstereceğim. Uzanırken stabil bir şekilde uzanmak için sırtımızı kapatıyoruz. Bu bize stabil bir duruş verecek. Ayrıca sırt kaslarımızın da kuvvetini kullanarak daha iyi kaldıracağız. İkinci husus şu: göğüs kasları daha çok alt yerleşimli olduğu için lifleri bir ark vermek hem mesafeyi kısaltacaktır hem de daha iyi kaldırmanızı sağlayacaktır. Çünkü yukarı doğru kaldırdıkça kaldırdığınız kilo azalacak. Kimse incline press'te genelde daha az kaldırır insanlar. Omuza çıktıkça kilo giderek düşer. Şimdi size bir örnek gösteriyorum. Arkı nasıl verebilirsiniz arkadaşlar? Ayaklarınızı geriye alın. Barı tutun. Sırtınızı kapatın. Sırtınızı öne doğru koyun ve kalçanızı bastırın. Şimdi barı alma noktasına geliyoruz. Barı aldığınızda barı tutarken tam dirseğiniz dik olsun. Yani şu şekilde yere dik olsun. Fazla geniş tutarsanız kuvvet kaybı yaşarsınız. Fazla dar tutarsanız yine aynı şekilde kuvvet kaybı yaşarsınız. Ayrıca barı bu şekilde yumruk olarak tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu şekilde bir tutuş hem güvensiz hem de yine size bir kuvvet kaybı yaşatacak. Ayrıca bir noktada göğsümüzün altına indirmek. Barı aldım, sırtımı kilitledim, arkı veriyorum. Barı dik bir şekilde tutuyorum. Barı aldım. Bakın arkadaşlar, bu nokta da çok önemli. Dirseklerim dışa doğru dönük değil. Görüyorsunuz. Dirseklerimi içeri çeviriyorum. Bu şekilde. Göğsümün altına indiriyorum ve kaldırıyorum. Şu hareketten kesinlikle uzak durun. Omzu oynatmaktan. Bunlar kısa vadede sizin formunuzu düzeltmeniz kısa vadede fayda sağlayacaktır. Formunuzla ilgili bir şüpheniz varsa videoyu bizim sayfamızda da atabilirsiniz. Biz inceleyebiliriz. Uzun vadede ne yapabilirsiniz? Diyelim ki aşağıda bench press'iniz takılıyor. Kendinizi incelediniz. O zaman yapmanız gereken göğüs kasını biraz daha çalıştırmak. İzole bir göğüs hareketi ekleyebilirsiniz. Yukarıda yani lockout kısmında takılıyorsa bu kez bir izole triceps hareketi ekleyebilirsiniz ya da salonunuz müsaitse floor press tarzı hareketler yapabilirsiniz. Sanmıyorum onunla uğraşacağınızı. En iyisi bir triceps egzersizi eklemek. Bunlar da size uzun vadede fayda getirecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.